Sayın Bakan, Sayın Milletvekilleri, Fethullah Gülen bu ülkenin yetiştirdiği değerli bir kıymettir. Seversiniz, sevmezsiniz. Ama değerli bir insandır. Bilge bir insandır. Her şeyi de açık. Devletin denetimi, gözetimi altında açık. Halkında herhangi bir savcının iddiası, mahkumiyet kararı olmayan birini çete diye idam ederseniz ona karşı da büyük bir haksızlık yaparsınız. Evet. Temiz insanlara çete diye suçlamak kabul edilemez. Kesinlikle evet. Evet. Söylüyor. Evet. Bunu kim söylüyor? Sef Bekir Bozda söylüyor. Bekir Bozda söylüyor. Ben söylemiyorum. Sef Bekir Bozda söylüyor. Pefediyesi Devam. Onun için, onun için burada çıkıp da doğruluktan, adaletten bahsedenlerin önce ne söylediğini bilecekler. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Dinleyin. Cemaat, cemaat devlete sızmış. Buna kargalar güler. Cemaatin bir kaydı mı var? Yıllardır bir bu paranoyla yaşadık. Cemaat devlete sızmış. Yok devletele geçirmiş. Buna kargalar güler. Kim demiş bunu bir yıl önce? Hüseyin Çelik demiş. Hüseyin Çelik. Hüseyin Çelik demiş. Şimdi beş ay önceye geliyorum. Beş ay önceye çok değil. Beş ay önceye. 28 Şubat döneminde, 28 Şubat döneminde, bir atçılar cevap vermesin bana, diğerler laf atabilir. 28 Şubat döneminde kendisine büyük iftiralar atıldı. Hamdolsun ki tüm suçlamalardan, tüm davalardan berat etti. O dönemde hem yaşadığı sıkıntılardan hem de Türkiye ortamından uzaklaşmak için ABD'ye gitti. Ziyaretimde, ziyaretimde Sayın Başbakanımız da selamlarını iletti. Hoca Efendi'nin Hoca Efendi'nin bizden bir emirleri olur mu diye sormamı istedi. Bunu kim demiş? Bülent Tarınç. Şimdi şimdi elinizi vicdanınıza koyun. Elinizi vicdanınıza koyun. 11 yıldır beraber yürüdüğünüz, beraber ıslandığınız insanlara Bugün ne diyorsunuz biliyor musunuz? Çete diyorsunuz. İllerine gireceğiz diyorsunuz. Darmadağın edeceğiz diyorsunuz. Haşhaşiler diyorsunuz. Niye diyorsunuz biliyor musunuz bunu? Yazıktır, günahtır. O insanların alnı secdeye ediyor. 3000 tane polisi değiştirdiniz. Onlar Allah diyen insanlar. Onlar Kur'an diyen insanlar. Onun günahının altından nasıl kalkacaksınız? Sen sen biat kültürüyle biat edebilirsin. Ama Allah diyenler haksızlık yaparsan yerle bir olursun. Bunu göreceksin. Bunu göreceksin. Değerli milletvekilleri. Değerli milletvekilleri. Bugün Bugün dün dün övdüğünüz, dün Türkçe olimpiyatlarına gitmek için sıraya girdiğiniz, dün dün dershanelerini övdüğünüz, dün de dün Türkiye'yi dünyanın 167 ülkesinde Türkiye'yi danıtıyor diye övdüğünüz bu insanlara bugün niye hain diyor musunuz biliyor musunuz? Çok açık, çok açık. Çünkü 17 17 Aralık ve 25 Aralık şunu gösterdi. Cumhuriyet tarihinin Cumhuriyet tarihinin en büyük yolsuzluğuyla karşı karşıyasınız. Başbakan biliyordu ki bu işin içerisinde kendisi var. Bu işin içerisinde oğlu var. Bu işin içerisinde bakanlar var. Bu işin içerisinde belediye başkanları var. Bu işin içerisinde haram yiyenler var. Haram zadeler var. Bu işin içerisinde bu rettan beslenenler var. Bu işin içerisinde biat edenler var. Bu işin içerisinde hak hukuku bir yana bırakarak hak hukuku bir yana bırakarak devletin malını yetimin malını yiyenler var. Evet. Evet kendilerini kurtarmak için kendilerini kurtarmak için yönü kıbleye dönen Allah diyenleri bile çete ilan edecek hale geldiniz. O polislere, o polisler var ya o polisler. İstediğiniz kadar gülün. Yukarıda Allah şahit ki mahkeme kübra var. Bugün bugün günlük günlük ikbal için günlük ikbal için evet diyebilirsiniz. Gününüzü kurtarabilirsiniz. Ama Allah'ın adaletinden kurtuluş yoktur. O gariban insanların, o Allah diyen insanların duası var ya, sizi öyle bir hale getirecek ki bu günlerinizi mumla arayacaksınız. Mumla arayacaksınız. Çünkü siz Önereceğim anayasa değişikliği hukuk kalmadı hukuk hukuk kalmadı